Şimdi e, anayasaya şöyle bir bakalım. E, eskisini uyguladılar da yenisini yapacaklar diye sonunda da bir ünlem var. E, öyle bir e, kısa kısamız var. Nedir diyeceksiniz? Eskisini uyguladılar da yenisini e, yapacaklar. Yenisi aslında Ahmet, bunu soru şeklinde soralım. Eskisini uyguladılar da yenisini mi yapacaklar diye yazarsak bence daha güzel olur. Numan Kurtulmuş, Meclis Başkanı, e, yeni anayasa Türkiye'nin boynunun borcu demiş. Dikkat ederseniz iktidar e, tam seçim arefesinde gözleri yeni anayasa hazırlıklarına çekiliyor, çekiyor. Orada da amacı aile yapısı üzerinde yoğunlaşıyor. E, işte başörtüsünü garanti altına almak, e, anayasal hak hakkını almak, anayasal hakka kavuşturmak, aile yapısında yapacağı değişikliklerle o haz duymadığı, nefret ettiği L G B T İ olarak adlandırdığı insanlara karşı toplumu koruyabilmek. Yasayla siz e, L G B T İ'ye karşı insanları koruyabileceğini düşünüyorsunuz. Koruyabileceğinizi düşünüyorsunuz. Bu kadar ufak bir akıl olabilir mi? Yani bunu hastalık olarak görüyorlar. Bu hastalık değil ki. Yani siz hastalık olarak görüyorsunuz iktidar yöneticileri. Bu, bu insanların kendi e, e, yönelimleri. Bunu başka türlü açıklayamazsınız. Yani bugün Dünya Sağlık Örgütü de bunu bu şekilde açıklıyor ve e, bunun artık bir hastalık falan olmadığını ama bazı böyle muhafazakar iktidarlar, ister e, Hristiyan aleminde olsun, ister Müslüman aleminde olsun, bak bakış açıları çok net. Yani bu olmaması gereken, toplumda bunlar işte e, vebalı, cüzzamlı gibi insan olarak e, lanse ediliyor. Topluma bu şekilde anlatılıyor. Bunları yasayla filan engelleyemezsiniz. Ben size söyleyeyim. Yani yasayla isterseniz onur yürüyüşünü yasaklayın, yasayla evlenmelerini, barklanmalarını yasaklayın, yasayla eylemlerini yasaklayın. Hiçbir şey elde edemeyeceksiniz. Yani o insanın içerisinde lezbiyen olmak varsa lezbiyen olur. O insanın içerisinde gay olmak varsa veya öyle olduğunu hissediyorsa öyle olur ve ona da bir şey diyemezsiniz. Yani bu bir tercih meselesidir veya tercihi de kabul etmiyor o insanlar. Bu bir benim e, bu şekildeyim ben diyor. Beni bu şekilde kabul edeceksin. O yüzden o şekilde insanları bence kabul etmek gerekiyor. Yani onları işte baskılayalım, yok onlara işte cüzzamlı gösterelim, toplumun onlar vebalısıymış gibi gösterelim. Ben öyle görmüyorum. Ama muhafazakar iktidar, A K P, ortağı M H P, diğer ortakları Yeniden Refah, Büyük Birlik Partisi, ondan sonra e, Hüdapar, onları bu şekilde görüyor ve insanlara bu şekilde anlatıyorlar ve bu şekilde kafalarının içerisine kazımaya çalışıyorlar. E, dediğim gibi anayasayı da bu şekilde değiştirmek onların borcunun borcu, boynunun borcu olarak görüyorlar ve anayasa e, yerel seçim sürecinde e, iktidar partisinin, tabii Ahmetciğim, Tabii tabii. Tabii tabii. Ee, e, oraya da geleceğim şimdi. Bu sorunun sözümü tamamlayayım. Yani siz e, aile yapısını koruyalım diyerek L G B T'yi engellemeye çalışacaksınız. Bundan bir sonuç elde edemezsiniz. Onu demek istiyorum. Yani sözün özü bu. Bir de buna darbe anayasası diyorlar. Darbe anayasasını zaten dünyaca değiştirmişsiniz. yüzde yetmiş, yüzde seksen değişmiş durumda bu darbe anayasasının A K P iktidarı döneminde. Yani darbe anayasası dedikleri işte on iki Eylül anayasası olarak e, lanse ettikleri, sivil anayasa değil dedikleri anayasayı da defalarca değiştirmiş bir iktidardan bahsediyoruz. Kaç? yüz otuz dört kez mi değişmiş? <laughs> yüz otuz dört kez değiştirmiş. Hala buna. Ha, yüz yetmiş yedi madde, yüz yetmiş yedi madde Ahmet söylüyor. yüz yetmiş yedi madde anayasada yüz otuz dört kez değişir, değiştirmiş. Ya bu zaten <laughs> on iki Eylül anayasası falan olarak kalmamış yani bu. Bu resmen sivil A K P anayasası olmuş. Ha, bu anayasa da size yetmedi. Bakın sizin değiştirdiğiniz a, darbe anayasası dediğiniz on iki Eylül veya Kenan Evren yasası, e, anayasası dediğiniz bu anayasayı siz yüz yetmiş yedi maddesini yüz otuz dört kez zaten kendi iktidarınız döneminde değiştirmişsiniz. Ve değiştirdiğiniz bu iktidarı uygulayamıyorsunuz. Ya bunun nesini değiştireceksiniz? Kendi yaptığınız anayasayı hala daha uygulayamıyorsunuz ya. Onu uygulayamıyorsunuz. Ondan sonra diyorsunuz ki yenisini yapacağız. Yenisini daha da mı A K P'leştireceksiniz? He, ondan sonra söyledikleri bir söz var. Yeni ve sivil anayasa yapacağız. İyi, tamam. Yeni anayasaya evvel de tamam da sivil anayasa yaparken ne kadar demokrat olacaksın? Ne kadar demokrat kafadasın veya ne kadar demokrasiye uygun olacaksın? Amaç tabii ki e, bir demokratik anayasa yapmak değil. Erdoğan yönetim zihniyetini tesis etmek bu anayasada veya A K P yönetim veya Erdoğan anayasası da diyebiliriz biz buna veya A K P yönetim anayasası da diyebiliriz biz buna. O yüzden bana hani geçmişte on iki Eylül'de Evren'in anayasası diyorlardı. Gelecekte de bu şekilde anılacak eğer bu anayasa değişir, değiştirilirse. Zaten çoğunu değiştirmişsin. Yani bana şunu demeyin Allah aşkına Numan Bey veya Erdoğan, Sayın Erdoğan, yeni ve sivil anayasa. Hayır, kabul etmiyorum. Yeni olduğunu kabul ediyorum. Evet. Yeni yapılan her şey, yazılan her şey yenidir. Yapılan üstüne başka bir şeyler koyuyorsanız o yenidir. Ama sivil anayasa demek, sivil anayasa demek demokratik bir anayasa e, demek değildir. Çünkü insanın önce demokrat kafada olması gerekir. Siz o kafada mısınız? Değilsiniz. Muhafazakar kafada, hatta koyu bir muhafazakar kafada ne kadar demokratik bir anayasa çıkartabilirsiniz? Hayır, çıkartamazsınız. Zaten uzlaşıya da kapalısınız. Zaten yani gelin hadi Erdoğan diyor ya uzlaşarak yapalım mı? O işin sadece havucu. Uzlaşarak yapılamayacağını yazım aşamasına geldiğinde zaten kendi isteklerinin yazılacağını biliyoruz. O yüzden zaten Erdoğan anayasası diyorum veya diyorlar veya A K P anayasası diyorum veya diyorlar. <laughs> Yani kimi kandırıyorsunuz siz ya? Sivil anayasa. Her sivil anayasa demokrat, demokratik olmak zorunda değil. Sizin bakış açınızı e, yansıtacak, sizin dünya görüşünüzü yansıtacak bir anayasa karşımıza çıkacak. O yüzden Türkiye'nin boyun, boynunun borcu derken beni karıştırmayın Numan Bey. Sizin boynunuzun borcu olabilir o. Veya bizim yandaşların veya bizim seçmen kitlesinin boynunun borcu olabilir. Beni ilgilendirmiyor. Ha, değiştirebilecek gücünüz var mı? Onu zamanı geldiğinde göreceğiz. Ama bildiğimiz ve gördüğümüz kadarıyla e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin muhalefetin desteğiyle yaptılar demiş. E, sizce beş bin sekiz yüz on altı değişir mi, değiştirirler mi? beş bin sekiz yüz on altıya göre Atatürk'e hakaret etmek suçtur cezası vardır. Herhalde kalır diye tahmin ediyorum. E, sana yasak, bana yasal. Evet. Hatta çok güzel bir karikatür vardı ya. E, ne anayasa bana e, sana yasak diye böyle güzel, bana yasal, bana yasal, sana yasak diye aynen A K P zihniyetinin hazırlayacağı yasa ancak bu olacaktır. O, yani düşünsenize mevcut anayasada siz seçilmiş milletvekilini bırakmıyorsunuz. Heh, nereden buldun bunu ya? <laughs> Sana yasak, bana yasak. Bak, bana yasal, sana yasak. İşte Numan Bey, sizin kafa bu. Yani sizin zihniyet bu. Yani boynunun, Türkiye'nin boynunun borcu diyorsun ya, beni katma bunun içerisine. Ben, beni hariç tut. Fatih Portakal hariç de. Ve benle birlikte de çok insan var. Bana yasal, sana yasak. Böyle bir anayasa olacak. Siz mevcut anayasada dediğim gibi seçilmiş milletvekilini hala da cezaevinde tutuyorsunuz. Yani mevcut anayasayı uygulayamıyorsun. Ondan sonra yeni anayasa yapacağım diyorsun. O yeni anayasadan da memnun kalmazlar. Onu da değiştirmeye kalkarlar ondan sonra. Ya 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 tabii ya, nasıl anlamadım? Ha, Anayasa Mahkemesi'nin kararlarını, Anayasa Mahkemesi'nin kararı, saygı duymuyorum, tanımıyorum da. Saygı duymuyorum da tanımıyorum diye Anayasa Mahkemesi'ne de sözü vardı. Her neyse, anayasayı daha çok tartışacağız. Peki demiş, ilk dört maddeyi değiştirirler mi? Ta- tahmin etmiyorum. Öyle bir şey olacağını düşünmüyorum. O, olmaması gerektiğine inan- inanıyorum. Ha, yani e, ama neden olmaz diyor Ahmet. Ahmetciğim herhalde yani buna rezerv koyacak bir Milliyetçi Hareket Partisi vardır diye düşünüyorum ya. Hani tamam, Yeniden Refah, H D P, şey, e, Hüdapar bunun değişmesini ister tabii, istiyor zaten Hüdapar da, A K P de istiyor zaten. Açıktan açıktan söyleyemese de M H P buna rezerv koyar diye tahmin ediyorum. Geldik. İleride bu konuları tekrar konuşacağız sizlerle. Saatlerimiz on bir yirmi yediyi gösteriyor. Tekrar yayınımıza hoş geldiniz. Ülke çok kötü bir halde ve saha ve saha kötüye doğru gidiyor demiş. Daha kötüye doğru gidiyor demiş. Ülkede hayatı bitirecekler demiş. Peki altılı masada bunu destekleyecek partiler ne, e, neden vardı diye soranlar var. Altılı masanın içerisinden de A K P'nin anayasasını değiştirebilecek partiler çıkacaktır diye düşünüyorum. Gelecek Partisi mesela. O e, dün e, Davutoğlu'nun çok enteresan bir sözü vardı. Hatta orada yanar döner siyaset iki dedim ben buraya. E, ondan sonra danışmandan mesaj geldi, okudum. Biz seçmen kitlesini kastettik falan diyor. Yani siz altılı masada bunu e, Gelecek, Deva, Demokrat, İyi, Yani C H P <laughs> olabilir yani artık hiçbirine güvenim kalmadığı için. Yani siz altılı masayı neden oluşturdunuz? Bu yönetim zihniyetine karşı gelmek için, bu yönetim zihniyetini değiştirmek için. Aradan dört ay geçti. Şimdi gerekirse e, kapımıza gelecek partilerle anlaşabiliriz, çözebiliriz, buluşabiliriz diyorsunuz. Ya, yani yazıklar olsun. Milleti iyi kandırmışsın hepiniz ya. Ama artık kanmaya son. Bitti. Kanma dönemi bitti. O yüzden başka kapıya siyasi partiler. Ha, ben seçim zamanı geldiğinde zaten sandığa gideceğim. İstediğim şekilde de davranacağım. Ama Davutoğlu hayır demedi. Sizin yayında geçen hafta fark ettiniz mi? Deniz Hanım evet, e, benim de bir ara kulağıma çalınmıştı o sözü. E, partilerimiz, e, partililerimiz AK Partililerle temas halinde konuşuyor diye ben onlara dur diyemem diye de sözleri vardı zaten. E, siyaset lavaş ekmek gibi her tarafa bükülüyor demiş. Çok güzel benzetmeler bunlar. Gerekirse kaybetmek için on altılı masa kuracaklar demiş Kaptan Adana. Teşekkürler bugünkü yoğun e, mesajların için çok teşekkür ediyorum.